Ergün Diler, İlk Ateş. Okullarda Türkiye'nin ne kadar değerli ve kilit bir ülke olduğu öğretilmez. Şablonlarla geçilir. Yarının büyüğü kendi gerçeğini öğrenmekte hep gecikir. Yıllar önce Massachusetts Institute of Technology'de, M I T'de biraz zaman geçirme şansım oldu. Orada çok akıllı Ankaralı bir akademisyenle tanışma fırsatı yakaladım. Hafızam yanıltmıyorsa ODTÜ'lü bir parlak beyindi. Okulun etrafında dolaşırken neden buradasın, neden Türkiye'de kalmadın gibi sorular yönelttim. Çok net bir kişilikti. İlgi alanı ise Selçuklu mimarisiydi. Türkiye'de bir türlü anlatamadım, kimse anlamak da istemedi diyordu. Sol gelenekten gelen bir kişi olmasına rağmen Selçuklu üzerine çalışıyordu. Mimardı. Üniversitede hocalık yapıyordu. Türkiye'de bulamadığı kaynakları Boston'da bulduğunu söylüyordu. M I T'nin en değerli Selçuklu kaynaklarına ev sahipliği yaptığını söylüyordu. Boston'da yaşasa da Selçuklu üzerinden dünyayı anlamlı kılıyordu. Bu örnekten gitsek bile bizi değerli ve vazgeçilmez bulan sadece Amerika değildi. İngiltere'de, Avrupa'da aynı frekanstaydı. Herkes kendi egemenlik planlarına göre Türkiye'ye rol biçmeye çalışıyordu. Biz kendi değerimizi anlamakta zorlanınca adamlar cemaatlerin içine kadar elini kolunu sallaya sallaya giriyordu. Dün de bugün de değişen bir şey yok. Üniversitelerden medyaya kadar durum böyledir. Siyasetse başka bir tartışma konusu. Önceki gün burada yazımı şöyle bitirdim. Önümüzdeki yirmi beş otuz güne dikkat edilmeli. İçeride, hem de çok. Uzaktan baktığımda bile elektrik yüklü bulutları görmekteyim. İnşallah benimki kuruntudur. Dilerim can yakıcı bir şey yaşanmadan önümüzdeki bir ayı geçirebiliriz. Evet, Türkiye'nin denge arayışı, kendi yolunu çizme gayreti dışarıda birilerini rahatsız ediyordu. Bunu o kadar çok ve sık yaşadık ki gelen rüzgarı görmek bu nedenle zor olmuyordu, gördünüz. Manavgat'ta dün birkaç noktada birden yangın çıktı. Operasyon olduğu o kadar açık ve netti ki önümüzdeki günlerde başka şeyler de olacaktı. Umarım olmaz, ancak deneyeceklerdi. Afganistan'dan Katar'a, Libya'dan Balkanlara kadar her yerde Türk var ve biz petrolü, gazı, zengin toprak altı zenginlikleri olan bir ülke değiliz. Devlet geleneğimiz ve insan kalitemiz gibi unsurlar bizi farklı kılmakta ve konumumuz, Müslüman kimliğimiz ve tarihimiz bizi eşsiz bir noktaya taşıyordu. Tam da bu nedenle siyaset yapan her ismin ülkenin geleceği için kafa yorması gerektiğini düşünüyordum. Amerika'ya bakın, İngiltere'ye bakın, Almanya'ya bakın. Farklılıklarına rağmen gelecekleri için birlikte çalışıyorlardı. Bizde ise çok ucuz tartışmalarla zaman kaybediliyordu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en önemli zaman diliminden geçiyoruz.
Dijital çağ, pandemi, kripto paralar, aşı, nesnelerin interneti, elektrikli araçlar, karbon salınımı, uzay çalışmaları gibi hayatın önüne geçen adımlar var. Türkiye olarak yepyeni bir algoritmaya ihtiyacımız var. Fakat bunu çok kişi anlamıyor. Umurunda olmayan geniş bir kitle de yok değil. İlk büyük savaştan sonra imparatorluk da topraklarımızın üçte ikisi de gitti. Büyük fatura ödettiler. Şimdi ise hep birlikte düşünüp hep birlikte adım atmanın zamanı. O parti bu parti meselesi çok eski değil mi? Sentetik kavgaların bize bir faydası olmadı. Bu görülmedi mi? İçeride birden fazla parçaya ayrıldığımız için dışarıdaki güçler kendi istedikleri taşı sahaya sürüyor. Parça parça olduğumuz için de tartışma içinde boğulup gidiyoruz. Laboratuvarda oluşturdukları konularla bizi bölüyorlar. Oysa bu oyuna gelmesek, tek ve bütün olsak dışarısı bunu yapamayacak. Batı genel olarak Orta Doğu'yu yıllardır kullandı. Öyle böyle değil hem de. Bizi de. Darbeler, cuntalar, finansal operasyonlar tarihimiz ortada. Bunun ana nedeni kendimizi bilmemekti. Ne kadar güçlü olduğumuzu, ne kadar vazgeçilmez olduğumuzu anlamamaktı. İçeride operasyon yaparak çok kez bizi istedikleri yola getirdiler. Arap Baharı başladığı zaman o dalganın Türkiye'ye geleceğini çok yazmıştım. Şimdi Tunus sahne aldı. Bizden uzak değil. Önemsizse hiç değil. Tunus'ta darbe olurken bizde kimsenin üzerinde durmadığı küçük ancak hayati önemde bir gelişme oldu. Ben bunu Tunus'tan, Kıbrıs'tan, Afganistan'dan ayrı düşünmüyordum. Bu nedenle önümüzdeki yirmi beş otuz güne dikkat diye not düşüyordum. Yangını da görünce tamam dedim. Bakın, içeride bir ekibin ya da bir ekolün tasfiye edilmek istenmesi dışarıdaki bir gücün zaferidir. Siyaseten antivirüs programlarını canlı tutarak ilerlememiz gereken bir dönemdeyiz. Aklımızı birleştirip yol almalıyız. En sağlıklı yol bu. Ergün Diler, Takvim. Güneri Civaoğlu, Taliban'dan Amerika'ya güvence. Amerika çekiliyor, Afganistan başkenti Kabil'in havaalanı T S K tarafından korunacak. Hem bu kritik görev nedeniyle hem de ivme kazanan Afgan göçüyle Taliban Türkiye gündeminin ilk sıralarında. Afganistan yeniden uluslararası cihatçılığın sığınağı merkez üssü olursa, Türkiye'nin Afgan göç seli ve Kabil havaalanının korunması krizi daha da ciddi tehdide dönüşebilir.
Taliban'ın verdiği söz. Son Amerikan askerinin Afganistan'dan ayrılması yakın. Taliban destekli El-Kaide tarafından gerçekleştirilen on bir Eylül saldırılarına misilleme olarak Amerika iki bin bir yılında Afganistan'a girmişti. Amerika'nın en uzun savaşı. Ekim iki bin birden otuz bir Ağustos iki bin yirmi bire kadar tam yirmi yıl. Trump yönetimiyle Taliban arasında Şubat iki bin yirmide anlaşma imzalandı. Katar'da imzalanan bu Afganistan'a barış getirme anlaşmasındaki bir güvence çok önemli. Taliban, Afganistan'ın yeniden dünya cihatçılar sığınağı, merkez üssü olmasına izin vermeyecek. Aksi halde gene bu anlaşmaya göre Amerika Afganistan'ın uluslararası cihatçılık üssü haline gelmesi halinde tekrar müdahale edecek. Geri çekilme anlaşması. Le Monde'da Jacques Follereau imzalanan bu metin için şöyle yazmıştı. Barış anlaşması olmaktan çok uzak, bir geri çekilme anlaşmasından başka bir şey gibi görünmüyor. Bu nedenle de dünkü Le Monde, Amerika'nın Afganistan bir kez daha cihatçılık üssü olursa tekrar müdahale ederim tehdidinin caydırıcı olmadığına işaret ediyor. Ve Taliban'ın denetlenmesinin çok zor, hatta imkansız olduğunu şöyle vurguluyordu. Taliban, İslam Emirliği iç organizasyonunu çok gizli tutar. Karar alma sürecini belirsiz hale getirir. Misal, Taliban'ın kurucusu Mustafa Ömer iki bin on üçte ölmüştü. Dünya onun ölümünü ancak iki yıl sonra iki bin on beşte öğrenebildi. DAEŞ'e karşı. Taliban'ın Amerika'ya verdiği güvence için kuşkular var ama pozitif bir duruma da işaret edeyim. Taliban, DAEŞ'e kesinlikle karşı tavırlıdır. Sözde değil, eylemde de bunu ortaya koyuyor. Ocak iki bin on beşte kendi kendine halife ilan eden Ebu Bekir el-Bağdadi, DAEŞ militanlarını Afganistan'a göndermişti. Horasan'daki İslam Devleti adıyla DAEŞ'in Afganistan şubesini kurdurmuştu. DAEŞ Pakistan sınırında ve Kurlar eyaletinde alan tutmuştu. Ancak Taliban'ın başındaki Molla Akunzade sert tavır koydu, DAEŞ güçlerine büyük darbeler vurdu. Öyle ki cihatçı DAEŞ'liler Taliban'dan kaçarak Afganistan devlet güçlerine teslim olmak zorunda kaldılar. Yani Suriye ve Irak'tan kazınan DAEŞ'lilerin Afganistan'a sığınması ve Taliban'dan destek alması artık mümkün görünmüyor. Bu bir artı ama kolu kanadı hayli kırılmış olan El-Kaide için aynı iyimser görüş paylaşılmıyor. İdlib'den ileride uzaklaştırılacak bazı radikal örgütlerin ve başka coğrafyalardaki nispeten küçük diğer radikal gruplar için Taliban Afganistan'ı sığınak ve merkez üssü olmamalı. Bugün Suriyeliler, yarınlarda Afgan göçmenler. Güneri Civaoğlu, Milliyet.
Mevlüt Tezel, mülteci mi göçmen mi? Savaştan kaçan zor durumda olan mültecilere yardım etmek insanlık borcudur. Anadolu yüzyıllarca göçmenlere kucağını açtı. Türkiye'ye gelenler mülteci mi göçmen mi? Bizde bir kavram kargaşası da yaşanıyor. Göçmen ülkesinden ekonomik veya diğer nedenlerle gönüllü olarak ayrılan kişi demek. Yani göçmenler ülkelerini kendi istekleri doğrultusunda terk eder. Mülteci ise ırkı, dini, milliyeti, belli bir sosyal gruba mensubiyeti veya siyasi düşünceleri nedeniyle zulüm göreceği konusunda haklı bir korku taşıyan ve bu yüzden ülkesinden ayrılan ve korkusu nedeniyle geri dönemeyen veya dönmek istemeyen kişi demektir. Yani göçmenlere su faturası ve vergide on kat zam yapacağını söyleyen Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan boşa konuşuyor. Bunu yapamaz çünkü Suriye'den gelenlerin çoğu mülteci statüsünde. Mültecilere uluslararası anlaşmalarla özel statü ve hukuki koruma sağlanıyor. Ama mülteci dediğin bayram için savaş olan ülkesine gidip gelmez, Suriye'ye gidip evlenip dönenler bile var. Suriye'de yoğun geçen savaş bitti, bazı bölgelerde çatışmalar yaşanıyor sadece. Canı istediği gibi Suriye'ye gidip gelenler düzensiz göçmen tanımına da girmiyorlar. Basbayağı bir düzenleri var. Mevlüt Tezel, Sabah.